For the past couple of years, but now is the time for us to develop to another age. About this area, same as a lot of Chinese visa and uh, uh, Teflon, nice and uh, a couple elements to fulfill, like a point of interest from the city of China to Istanbul every day.
İlimizde e, Çin'den on iki tane turizm seyahat acentası misafir etmekteyiz. Rize, Gümüşhane, Trabzon, Ordu, Samsun, e, Karadeniz bölgesini ziyaret edecekler. Tabii burada Trabzon'a gelme sebepleri biliyorsunuz, bizim Nisan ayında Trabzon'un onur konuğu olduğu Çin'in Xiangxi eyaletinde bir fuara katıldık. Bu fuarı çok verimli geçti ve e, Trabzon'un uzak doğu hedef pazarlamasında yer aldı. Ve şu an e, Çin'den gelen misafirlerimizde artış söz konusu. Biz bunu daha ileri seviyeye taşımak, buradaki otelcilerimizle, turizm seyahat ajantalarımızla bir B iki B görüşmesi gerçekleştirmek için seyahat ajantalarımızı Trabzon'da misafir ediyoruz. Bugün e, otelimizde karşılıklı görüşmeler var, toplantılar yaptık, çok verimli geçti. İlimizi en iyi şekilde Uzak Doğu'da tanıtmaya devam edeceğiz. Tabii bu e, Trabzon'da turizm çeşitliliği anlamında çok önemli.
Want to explore the another destination in Turkey. Uh, we have been well developed in another area of the Turkey, and we have a, a lot of lot of people to visit this country every year.
Hong Kong'da seyahat ajantısı sorumlusu olarak Türkiye'ye ikinci gelişim. İlk gelişimde Güneydoğu Anadolu bölgesini ziyaret ettik. Bu sefer Türkiye Cumhuriyeti'nin bize sunmuş olduğu hizmetler, servis hizmetler karşılığında Karadeniz bölgesine gelme şansımız olduğu için sizlere her şeyden önce çok teşekkür ederim. Ee, Uzak Doğu insanının, özellikle Çin Halk Cumhuriyeti'nin Uzak Doğuların Karadeniz bölgesinde ve Türkiye'den çok hoşlanacağını düşünüyorum. Bizler de ülkemize döndükten sonra bu konuda elimizden geleni yapmaya çalışmaya devam edeceğiz.
Daha önce bölgemize gelmeyen seyahat ajantaları Turpark programlarının içerisine artık bundan sonra Karadeniz bölgesine de koymaya yönelik çalışmalar içerisine girecek.